Size selamlar arkadaşlar. Bugün sabotajda yeni güncellemeyi sizlere göstereceğim, anlatacağım. Evet, uzun zamandır sabotajda bir güncelleme bekliyorduk. Oyun 28 Aralık'ta çıkmıştı diye hatırlıyorum veya 26 olması lazım ve o günden bugüne hiçbir şekilde güncelleme gelmedi ve 28 Ocak saat gece 3 gibi bu güncelleme yayınlandı ve ben de 28 Ocak sabahı sizlere bu videoyu çekiyorum. Umarım 28 Ocak akşamı da sizlere video olarak atabilirim. Şimdi oyunda çoğu çeşitlendirmeler gerçekleşti. Öncelikle ben şu an yan hesabımdayım. Yanımda Can var bu arada. Hoş geldin tekrardan Can.
Hoş bulduk kanka. Ben şahsen hiç sabotaj oynamadım. <laughs> O yüzden biraz enteresan bir his içerisindeyim.
Evet.
O yüzden benim yüzümden bu arada yan hesabına geçti. Eğer desem mesen göremiyorsanız benim suçum.
Evet arkadaşlar, Can biliyorsunuz ki bir level yeni başladı. 10 level üstü olmadan benimle beraber oynayamayacağı için hemen ben de bir yan hesap açtım. İsmini de Elandur Bela yaptım.
Allah'ım yapacağın işe ya.
<laughs> Neyse işte böyle bir odaya girip sizlere bu şeyleri yeni güncellemeleri gösterebileceğim. Çünkü bayağı bir değişiklik var. Değişikliklerden en önemlisi ise arkadaşlar günlük giriş ödülleri değişti. Yani burada artık altın vermiyor, kasa veriyor, eldiven veriyor, desen veriyor veya eklenti veriyor arkadaşlar. Bilginize olsun. Günlük giriş ödülleri bu şekilde oldu. Ama özel görevler, balta görevi vesaire hala duruyor. Bilginiz olsun. Dereceli de daha önceden de bahsetmiştim. İkinci sezon gelecek demiştim ve ikinci sezon dereceli de geldi arkadaşlar. Şöyle maç yapmamı istiyor benden ikinci sezonda. Herkesin rankları sıfırlandı. Üst sıralara bakıyorum ve kimse yok. Herkes yeniden başladı ve derecelilere artık saat 5'ten gece 2'ye kadar girebiliyoruz. Yani bu saatlerde açık oluyor. Halis hoş geldin bu arada.
Hoş buldum. Selam, iyi videolar.
Güncellemeye özel arkadaşlar ilk girişinizde, yani günlük giriş ödüllerinde 5 tane Observer kasası veriyor. Şimdi bugün sizlere bunu açacağım. Yani hesaptan girdiğim için bana Observer veya Observer kasası verdi. Güzel bir şey çıkar mı bilmiyorum ama bana Mazura Magma deseni çıkmıştı. Efsanevi desen. Bundan ne çıkar bilmiyorum.
Bana kötü şeyler çıktı.
Ne çıktı sana?
Bana kötü şeyler çıktı. Bir tek şey çıktı bir tane. Bir tane revolver kostümü çıktı, o güzeldi bir tek bende.
O da yemiş. Halis bu hesaba arkadaşlık isteği atma veya Can. Yan hesabım benim. Sizlerle girebilmek için yaptım. Çünkü ben 10 level üstünde olduğum için sizlerle giremiyordum.
Tamam.
Ben atmadım. Halis abi attı.
Tek güzel Bora 12.
Aynen ben yolladım.
Tek güzel Bora 12'ye sarma desen çıktı. Bu arada simgeleri değişti eşyaların. Dürbünler bu şekilde gözüküyor.
Desenler bu şekilde gözüküyor. Bunları biliyorsunuz zaten. Cartı curtu değişti. Özel eşyalar zaten aynı. Klan eşyaları da aynı arkadaşlar. Sandıklarımız da aynı. Şöyle bakalım. Susturucuların şekilleri değişti işte. Görünümleri, simgeleri, ne diyorsanız artık. Ek olarak aklıma şimdi geldi. Artık arkadaşlar Steam'deki profillerinizin simgesi gözüküyor oyunda. Önceden biliyorsunuz levelleriniz gözüküyordu. Ama artık Steam profiliniz gözükecek. Aynı CS'de olduğu gibi aynı mantık yapmışlar. Süper olmuş bu. Ve lobinin arayüzü değişti. Bu şekilde küçülttüler. Daha bir sade, daha bir hoş oldu lobi. Şimdi oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Oyundaki bazı değişiklikler var. Onları size göstereceğim. Beyler bir hazır verelim.
Hadi bakalım, ilk defa oynayacağım ben de. <chuckles>
Bu arada Galata'nın görseli yenilendi arkadaşlar. Normalde Türk bayrağı vardı ama bu oyun global bir oyun olduğu için artık Türk bayrağı yerine sabotajın bayrağı var. Galata'nın tepesinde, bilginiz olsun.
Vay.
AK-47 değişti. Yani AK-74 diyebilirim. Bu oyunda AK-47 yok.
Oha lan, sens çok fazla.
AK-74 var ama AK-74 arkadaşlar biliyorsunuz ki her oyunda neredeyse kafaya tek atar. AK-74 veya AK-47 bununla meşhurdur. Beyler yanınıza geliyorum, vurmayın beni bir. Şimdi arkadaşlar AK-74 buff geldi.
Okey. Aha.
Yani buff yedi. Artık kafaya uzaktan yakından fark etmez. Zırhlı zırhsız fark etmez. Kafaya tek atıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Birazcık KD kasıyor gibi oluyorum ama göstermek istedim.
<chuckles> Yakın.
Ve şöyle tabancayla sıkmak istiyorum sizlere. Neredesiniz?
Bir dakika, bir saniye dur. Zırh alamıyorum şu an.
İkimiz AFK'yız.
Zırh alacağım.
Zırh alın beyler.
<laughs>
Zırh al. Zırh alamadım. Alamadım,
Tamam var zırh.
Zırh.
Çünkü zırhım var kanka, otomatikman veriyor oyun.
süre bitti.
Aynen, zırhım var.
Ha tamam.
Bakın arkadaşlar.
Gel vur uzaktan beni.
Kan efekt bir dakika vuracağım. Kan efektleri güncellendi. Artık böyle daha fazla kan efekti çıkıyor. Adamı vurduğunuz anlaşılıyor ve can yerinde dur bakayım bir. Bakın tek yedi, gördünüz mü?
Oy.
Beni vurun bir. Vur beni. Şimdi MPT alıp geliyorum beyler. MPT
O zevki ben istiyordum.
oyunun en güçlü silahlarından bir tanesi biliyorsunuz ki.
Oha, AK'ye bak lan, çok iyi.
Mide gelin beyler. Mide gelin. Şimdi bakın MPT ile sıkacağım beyler. Yakından sıkacağım hatta. Bir dakika, senin canın azaldı. Bakın tek yemedi. Kafaya sıkıyorum.
90, 94 yedim bu arada.
Şimdi öldü. Aynen öyle. O yüzden arkadaşlar bu oyunda AK-47 tek atıyor.
39 demişim lan.
Tabancalarda bir güncelleme var ama böyle aman aman bir güncelleme yok. Yani gene Revolver olsun, Deagle olsun kafaya tek atıyor. Beni öldürün be.
Of. <chuckles>
One tap.
Revolver'ı hala bilmeyenler var. Revolver 1000 dolar oldu yani. 1000 sabotaj parası oldu diyebilirim. Pompalılar güçlüleşti arkadaşlar.
Şey, Deagle ne kadardı? Ben aldım ama dikkat etmedim.
800 dolar. 800 dolar. Arkadaşlar pompalılar biliyorsunuz çok zayıftı. Yani adama vuruyorsunuz vesaire ama hiçbir şekilde adam ölmüyor. Pompaları hem böyle buff getirdiler hem de paralarını yükselttiler. Şöyle bir neredesin? Canın kaç? Can.
100 100 100 zırhım da 100.
Tamam.
Her şey 100.
Bakalım tek atabilecek miyim? Evet, tek atabildim arkadaşlar. Kafadan tek yedi. Bir de gövdesine vuracağım. Gel can.
Geldim.
Paraları vesaire arttı.
Kaç yiyeceğimi söyleyeceğim.
Tamamdır.
Zırhım var.
Tek yedi. Tek yedi.
Evet, yine yedim.
Önceden arkadaşlar yakından vursanız bile 10 vuruyordu bazen, böyle saçmalaşıyordu.
Öldüreyim mi?
Öldür beni mi? Şimdi beyler bombalarımız değişti.
Sana.
Biliyorsunuz ki bombalar çok sıkıntılı. Yani arkadaşlar siz diğer oyunlardan alıştığınız gibi bomba atarsınız fakat bombalar çok kısa bir mesafeye gidiyordu ama bu artık değişti. Mesela eski bomba animasyonu size göstereceğim montajda. Şimdi ise yeni bombaya göstereceğim. Bakın buradan arkadaşlar atıyorum. Bakın bomba artık güzel bir şekilde uzağa gidebiliyor. Diğer oyunlardaki gibi kısa mesafeye ulaşmıyor. Bu şekilde daha güzel bomba atışları yapabilirsiniz. Beni bir daha öldürür müsün? Bir başka bir pompalı göstermek istiyorum. Şimdi buradan mesela ne alalım? GX alalım. GX alalım. Bir de M26 ve sis bombası alalım.
AP falan denedin mi?
Ne denedim anlamadım.
AP denemedin galiba.
AWP aynı ya. Bir sıkıntı yok AWP'de.
Ha, ha, aynen değişen şeyler var.
Şimdi neredesiniz beyler?
Ben mid tarafındayım, base'indeyim.
Bombaların hasarı düşürdü mü? Bilmiyorum ama arttırdı diyenler var. Şimdi kal orada, içinde kal duvarın. Duvarım diyorum.
Deneyelim.
Double door'un içine gir. Double door'un. Can.
Dışında kalsam aynı şey değil mi?
Tamam, o da olur. O da olur, tamam.
Tamam, ben double içi, canlı double içi.
Kaç hasar yediniz?
50'ye 50. 50'ye 50 ikisinden de.
11.
Aynen arkadaşlar, bombanın hasarı düşürülmüş.
11'im ben. 11'e 35.
Tamam. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki burada bazen siz CT'den T-Rush'larken bomba attığınız arkadaşlar parası fark etmesin. Ha 100 dolarlık ha 750 dolarlık bombaya atınca 4 kişi birden ölebiliyordu. Bunu önlemişler. Şu an elimde GX var. Smoke'lar değişti galiba. Şöyle bir smoke, bir dakika. Şöyle yapalım.
Değişti mi bilmiyorum ama smoke'lar artık arkadaşlar daha stabil gidiyor. Yanlış yere attım ama olsun. Daha stabil gidiyor ve saçma sapan yerlerde patlamıyor artık. Ve site'ı kapatabiliyorsunuz burada. Pompalılar bu şekilde rahatça öldürebiliyor.
Yok oldu.
Arkadaşlar son olarak oynanış ayarlarında sizlere FOV yani görüş açısı geldi. Bakın şu an görüş açısı full'de 80'e 95'e alıyorum ve gördünüz mü bakın. Burada sıkmayın bana bir. Burada şu an bir binayı görüyorum. Görüş açısını fullluyorum. Ve arkadaşlar long'u da görebiliyorum. Long'u da görebiliyorum. Bir daha bakın. Arabayı görebiliyorum şu an. Sağ tarafa bakın. 95 diyorum ve arabayı çok az görebiliyorum şu an. Yani arabanın şurası gözükürken şu an burası gözüküyor. FOV ayarlarını bu şekilde kullanabilirsiniz ve silah savrulması güncellendi. Önceden çok değişikti yani. Bunu güncellediler. Güncelleme yaptılar yani. Bu şekilde. Bakın hareket edince silah böyle geriye tepiyor. Böyle geriye çekiliyor. Ondan sonra böyle silah yana doğru kayıyor. Diğer oyunlarda olduğu gibi. Melia neredesiniz? Gelin bir bıçak vs atalım.
Ben şu an mid'de short tarafındayım.
Ben A site'dayım, ben A site'dayım.
Gelin bıçak vs gelin. Neredesiniz?
Şu crosshair'ı nereden ayarlayacağız acaba?
Oo, bıçak vs mi?
Oynanış ayarlarında.
Aa, bir saniye. Aynen.
Neredesin? Aha kim bu? Halis galiba.
Halis. <chuckles>
Gel buraya.
Şey ayarladım ya.
Bay bay.
Oha, benimki 30.
Kolsuz.
Tek atamadım mı?
Oo bıç.
Ha yo, vurmamışım direkt.
<laughs> Vuramadım ki.
Bir saniye dur.
Yavaş kanka.
<laughs> Oha.
Aa, tek attı lan.
Aynen tek atıyorsun.
Tek attı.
Aynen tek yedi kafadan.
Aynen.
Ben dedim yarayacağım falan atar dedim. Sol tık kaç vuruyor peki bıçakta?
35 vuruyor diye biliyorum.
Sol tık iyi vuruyordur ya.
35.
İşte normalde sağ tık
Zırhım mı kırıldı?
Oha.
65, sol tık 35 oluyordu ya.
Zırhım mı kırıldı?
Aynen. Aynen. Oy.
<laughs>
Güzel vurdu. <chuckles>
Biraz vs atalım gelin ya. Şu can nedir abicim ya?
Ulan Can yani.
Şu can.
Ulan Can.
Oy, one tap geldi, one tap geldi.
Ay. <chuckles> Yok oldu.
Hop. Başaramadık abi.
<chuckles> Neyi başaramadım?
<laughs> Başaramadım.
Revolver'ı deneyeyim bir de. Revolver'ı nasıl sıkıyor?
Revolver çok şey ya. Zor. Yani yeni başlayanlar için yani.
Oğlum ben senin orada olduğunu, sen beni vurdun.
Abi AK-74 çok güzel olmuş arkadaşlar ya. Abi gel lan.
Evet canım, devam.
Gel lan gel gel.
<chuckles> Devam. <chuckles>
Ne oldu?
Oy. Kaç vurmuşum lan?
Ne oldu?
3 vurmuş. <chuckles> Bir vurmuşum, o da güzel. Dur bakayım flash.
Duvardan mermi geçiyor değil mi?
Oha. Geçiyor mudur?
Kapıdan geçiyor yani.
Geçiyordur herhalde.
Kapıdan geçiyor.
Vurdum ama sanırım metale çarptı demin. Hah, Halis abi çok iyi flash. Ben yedim.
Unlost'un o flash'ı yapmayı denedim de yemedi.
Ya.
Çok iyiydi.
Gördüğüm en iyi flash'tı abi yani.
Tertemiz.
Ben yedim o flash'ı.
<chuckles> Efsane valla. Aa, bir saniye, dürbünü açınca mouse tekerleğiyle yakınlaştırabiliyoruz. Ha.
Aa!
Şeyde shift'e basın. Shift'e basınca da oluyor. Bir de page
Aynen.
Aa!
up'la dürbünü değiştirebiliyorsunuz. Page down'la rengini değiştirebiliyorsunuz.
Yedi bu arada.
Bir dikkatli bir denemek lazım.
Short yakın geliyor.
<laughs> Yok yok yok.
Öldü.
Short yakın.
<chuckles> Direkt infolu oynuyor. <chuckles>
Aynen öyle.
Abi sanırım T-side'da.
Aynen aynen. T-spawn başlıyor.
Dark abi, Dark.
Öldü bak şu sağda. Çıkacak şimdi.
Şu sağda ne abi?
Oo. Harika.
Aa!
Zırhını kırdım abi.
Zırhım kırılmadı bu arada.
Short yakın.
<laughs>
Abi mid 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 girdi kapıdan.
Base'deyim şu an. AK çektim.
Abi base'desin, adam base'i yok etti.
<chuckles>
<laughs> Abi adam kayıp.
Ah! Fuck.
Evet bakalım.
Oy.
<chuckles>
Biri CS'de şu midde bu kadar koruyan adam olsa yakını. <laughs> Oyunu kazandık abi.
Öf. Daha ne?
Ananı avradını korktum. <laughs>
Çok sağlam vuruyor oğlum. AP felaket.
Ya vurdu mu?
Yağmur bela oğlum, hayırdır lan siz.
Vurdu mu geçiriyor gerçekten.
Belasın vallahi. Ay belasın dedim gittim.
Uf, çok fena vurdu.
Belasın vallahi dedim gittim vallahi.
Nerede ki?
Bakalım biraz crosshair'ı yapak.
Abi insan yerini söyler ya. Halis abi nasıl kötü bir takım oyuncususun sen ya.
Ha?
İnsan yerini söyler rakibin.
Base'de vallahi canım.
Base çok güzel yer. Info. Oy, duvardan vurdum.
<chuckles> Ama başka ne diyeceğim?
Yo yalan attı ya. <laughs> Ben gözükmüyordum.
Oha, AP ile geliyor. <chuckles> Sen öldükten sonra direkt ooo Çeytak. Aa, Çeytak da güzeldir.
Ah!
Sis atma. <chuckles>
Bot.
Biliyordum ya.
<laughs>
Biliyordum.
Abi ya. Gel bıçak, gel bıçak.
Abi
Çaytek mi? Oo.
skopu böyle bir değişik ya.
Çay tek misin be?
Güzel ama.
Çay tek misin be?
Çaytek ha.
Skopu böyle bir değişik ama güzel yani.
Çaytek. <chuckles>
Ne yapıyorsun lan değişik?
Ya adam B'de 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 abi ne kadar
Ay. Ay
<laughs>
kötü bir oyuncusun ya.
gelmiş ya. Korktum oğlum.
İnsan ses kasar abi ya.
Korktum oğlum.
Ne kadar kötü bir oyuncusun abi sen ya. Nasıl CS oynuyorsun abi sen?
Eyvallah cansın. Nasıl görebilirim ben?
Ya anca yoldaşta global olursun.
Öyle valla. Diğer türlü olamıyoruz. <chuckles> Diğer türlü çok zor.
<laughs>
<chuckles>
Abi tünelde mi lan acaba?
B'de mi o?
Nereden sıktı lan?
Neredeyim oğlum, duymadınız mı lan cidden?
Oğlum oyunda nasıl ses kasacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Her yerden ses geliyor.
Artı bir.
Her yerden ses geliyor.
<chuckles> Kesinlikle gözükmüyor değil mi?
Abi <laughs> beni niye tanıyorsun?
Yok lan belki şey yaparsın diye şimdi.
Aha!
Ah siktir ya.
Nice.
Oğlum mitlesini sandım lan.
Quick scope.
<chuckles> RaviN fake yedi. Bu nedir?
Hayır vuramadım, vuramadım.
Oo, Çaytek ha. Çaytek güzelmiş ya. Oha 4 mermi. Aa kapıdan mermi geçiyor, çok iyi.
Dedim oğlum size ben.
<chuckles> Klasik Dust 2.
Siz ne yaşıyorsunuz? Hayda, banlayın abi. Oyunu götürüyor. Sabotu bırak artık.
<chuckles> Şaka şaka.
Bak. Havada öldüm.
İki kişi dalıyoruz adama.
Havada vurdum. Anam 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 anam.
Öl artık be kardeşim ya. Öl artık ya.
Oy.
Bir şey diyeceğim. Ben sürekli şu kapının yanlarına vuruyorum. Oradan sayılmıyor mu? Geçmiyor mu mermi? Kapının sadece o...
Demirlere vurmaman lazım, demirlere.
Ya abi demirlere vurup duruyorum ben sürekli. Bütün mermilerim demirlere gitti.
Aynen işte.
Demirleri yani demirleri kaç kere öldürsem 100 canı olsa hepsinin. Yani bayağı öldürmüştüm demirleri.
Neredesiniz oğlum? Bitti mi lan oyun?
Harbi ne bileyim.
Efendim geliyor.
En son short'a girmiyor muydun oğlum sen?
Ya.
Neredesin acaba?
City'ye gittim oğlum ben.
City'ye mi gittin? Oğlum.
Ah shit.
<chuckles>
Here we go in.
Oy havada vurdu ha.
Here we go in.
Yalnız AK oynaması çok zevkli.
Elma.
AWP neyse de AK çok zevkli yani.
Evet evet. AK çok sarıyor. AWP biraz ağır ya.
Kanka bir dakika ama olmadı.
Zor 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 alışması lazım.
<chuckles> Öyle.
Ya CS'de şey ya abi, işte AK'ye alışman gerekir. AWP'ye zaten bir şekilde yapabilirsin hani AK'ye alışınca. Burada tam tersi.
<chuckles> Eğime bak.
Burada tam tersi.
Amına koyayım.
<chuckles> İkimiz de vuramıyoruz. Çok iyi oyun.
Kör oldum.
<chuckles> Çok iyi oyuncuyuz arkadaşlar. İkimiz. Ah nice.
Yeni gifir hayırlı olsun.
Oğlum Deagle çok tuhaf lan. Hiç sekmiyor sanki çok fazla.
Hiç sekmiyor sanki çok fazla. Çok iyi cümle abi.
<chuckles> Videoya özel cümle.
Beğendim ben bu cümleyi.
Fuck. Bir tane vursam ölecekti ya.
Gördüm, o kadar da değil. <laughs> O kadar da değil.
Sen çok.
Ya yine demire vurdum.
Aha vurdum ölmedi ya.
Kapıdan geldi çünkü mermi.
Oha! AP almış.
Bir daha vurdum.
Hayır. Yedim ya. <chuckles> Kaç! Oy!
Oo.
İstese oradan vurur ha.
Vurur vurur manyak ya.
Ya. <laughs> Çok yumuşak vurdum ha.
Oha adam uçuyor lan. Left 4 Dead'deki zombi modundaki gibiydi.
Kanka öl artık. Öl artık kanka.
Güzel güzel oyun hiç fena değil valla.
Oyun güzel güzel.
Oynanılır.
Şey abi, bak öyle bir çıktı ki hatırlıyor musun bilmiyorum.
Rekabet denemek lazım ya.
Left 4 Dead'de bir tane zombi modu var ya hani.
<chuckles>
He?
Hı hı.
Orada böyle zombiler eğik büyücük şey falan böyle zıplarlar koşarlar.
<chuckles>
Öyle bir geldi ki üzerime.
Evet, çok hareketli oyun. <chuckles>
Ananı avradını, elim ayağım titredi.
Lan oğlum dur. <chuckles> Burada ayar yapıyoruz. <chuckles>
Dur bir, dur bir. Silah değiştireyim.
Dur burada ayar yapıyoruz. <chuckles> A, stil 1.
Biz burada kürtaj yapıyoruz. Kürtaj kürtaj.
Biz burada kurtaj yapıyor ya. La selam la. <chuckles> Oyun bozan haydi. Kral katili. Kaça kaç oynamışım lan? 9-15. <chuckles> Harika.
As shit. Ya.
Oğlum zırhın kırılınca öldün sandım, bıraktım lan sıkmayı. <laughs> Ya Halis abi ne kadar kötü bir oyuncusun, senin yüzünden göremedim adamı.
Eyvallah cansın.
<laughs>
<chuckles> Hiç bozuntuları. Sen sayı yapmaya çalışıyorum da.
Oha lan.
Hileyiz biz.
Ya kanka durduğumda vurabiliyorum da harekette böyle oynamaya alışamadım yani.
Böyle başlarsanız ben Çok hareketli oyun aynen.
Durduğumda vurabiliyorum.
Oo birisi bombaya oturdu. Lan oğlum öl artık ya.
<chuckles>
Kanka bomba çok az vurdu bu arada. Ya kaçtım biraz bombadan.
Ye bakayım onu evladım. Otur üzerine.
Ya.
Yavrum benim be.
Ya abi ya.
Yıldız mısın be?
Bu kadar ben böyle korkak bir oyuncu görmedim bu arada.
Yıldız mısın be? Of.
<laughs> Ben böyle korkak bir oyuncu görmedim.
Lan oğlum dur. <chuckles> Ya of yedim bombayı.
Amına.
Dark'ta abi.
Oy.
Güzel abi.
<chuckles>
Ya işte ya arkadaşlar biz
Oğlum alıştırmayacaksın bizi sen bu oyunları. Alıştırırsan yandık kanka.
sabotuber olacağız biz. Sabotuber olacağız.
Oy! Ravin'cim alıştırma beni. <chuckles>
Ya Ravin'cim sen o
Kardeşim. Hile abi.
Güçlüyüz valla.
Kapat abi hileyi. Kapat şu hileyi.
40 fırın ekmek yemen lazım. 40 fırın ekmek yemen lazım.
Oğlum zaten dedim ya oyuna girmeden önce açacağım diye. Ay! Oha ne almış?
Amına koyayım ya.
Senin daha 40 fırın ekmek yemen lazım RaviN.
Bak bak bak. Sözlere bak, sözlere ibne ya.
Halis abi. Peki videoda kışkırtma yapmamız yok mu? <laughs>
Of, combo içerik. Sabotaj yayıncısına, sabotaj yayıncısına.
Combo içerik. Sabotaj yayıncısına güncellemede kışkırtma yaptık.
Öf. Artı 1 milyon izlenme tertemiz.
Ekipten ayrıldı.
<laughs> Aa, ses kasıyormuş. Ses kasıyormuş.
<laughs> Oha, revolver. Revolver almış.
Oğlum garip bir sekiyor, vuramadım zırhı kırdıktan sonra.
Glock.
Ya be.
Oha.
Oy.
Oğlum <laughs> altında Glock vardı.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere eziyorum onları.
<laughs> Bak ya.
Yo, 44'e 26 biz kazanıyoruz.
Oğlum dislike saldırısı yapıyorum. <laughs> Abi benim hesaplarımı biliyorsun.
Ha pardon, 44 olan. Ulan 44 o abi, rezil olduk. Abi rezil olduk, adam B'de, adam B'de abi adam arkanda, arkanda.
Vallahi reziliz canım. Öldü.
Ha.
Rado.
Hala mid'e bakıyorum bak.
Rado. <laughs> Oğlum dur. Adam oradan geldiğini sandım. Oha. Bomba attı. <laughs>
<laughs> Neredesiniz oğlum?
Ha, biliyorum. <laughs>
Ay shit. Ah.
E öyle istersen artık ya. <laughs>
Kolsuzlarla oynuyorum arkadaşlar, görüyorsunuz ya.
Ya işte biz yılların sneaky'yiz abi.
Nasıl?
Ya. 9 canım kaldı ama ben kaçmıştım o bombadan.
Ne tarafta?
Gel gel CT gel, CT CT gel.
Long'da abi, long'da.
Nokta mı stili o?
Ananın <clears throat> arkadaşlar kusura bakmayın.
Öldü abi.
Ayrı dostsunuz.
<laughs>
Ayrı dostsunuz.
<laughs>
Canım, canım. Lanet olsun. Bunu unutmayalım.
Oo.
Ya oğlum çok kötüyüm. Alışamadım oyuna. Dur oynanış. Sens ayarı yapayım da ben. Sens ayarı yapalım uçalım ya.
Oh my god.
Oha! Bir şey diyeceğim. Işınlandım bu arada. Ya bana ping girdi ya da bir şey oldu.
Ya bırak bırak ağlıyorsun ya.
Vallahi ışınlandım lan.
Ya Halis ne yapacağız biz bunu ya? Gel gel CT gel, CT CT gel CT.
<laughs> Ya. Abi oyun bitti, ne CT gel.
Tamam gel abi CT.
Ulan orası CT mi? Alsaydı orası.
Evet arkadaşlar güzel bir vs oldu. 1 vs 2.
Ya Halis abi kötü bir
Güzeldi güzeldi.
Yeni oyuna yeni
oyuncu olduğu için bir şey yapamadık.
İlk defa oynuyorum.
başladıkları için arkadaşlar.
Şimdi bana küfür ettirtme. <laughs> İlk defa oynuyorum şimdi.
Aynen oyuna yeni başladıkları için bunu bir vs olarak saymıyorum.
Ben sana bir şey yaptırma.
Isınma olarak, antrenman olarak sayıyorum. Değil mi?
Yani. Güzel ama ya oyun vallahi sarar arkadaşlar, indirin.
Tamam hadi bir level adam vurdun hadi Ravi.
Hoş bir oyun.
<laughs> 3 level oldum bu arada oha.
Hadi yine iyisin valla. Bir levelli adam bu.
2 level olmuşum abi.
Ya 2 level mi?
Evet 3 level olmak üzereyiz abi.
Ben 3 level oldum. 4 level olmak üzereyim hatta.
Evet abi sen videoyu bitir istersen.
Evet arkadaşlar, o kadardı yani, göstereceğim başka bir şey yok. Markette yenilik yoktu zaten. Teşekkürler videoyu izleyenlere ve ekibe teşekkür ederim
Açıklamada
Rica ederim.
geldikleri için.
kanalımızın linki var arkadaşlar.
Ne? Efendim duyamıyorum. Ha arkadaşlar görüşürüz.
<laughs>
Allah'a emanetsiniz.
Hoşçakalın dostlar.
<laughs>